796. Yokluk. Her bakımdan tam manasıyla bir yokluktan her şeyi var eden bir kudret, yoktan var edebilme kudreti ki bu aslında ne kudret, ne liyakat, ne şuur, ne de arzu veya irade denilebilir. Çünkü bütün bunların olabilmesi için de bu kudrete lüzum vardır. İşte kendi varlığı da dahil her şeyi yoktan var eden bu izahı, ölçülmesi, tahayyül edilmesi imkansız değerlere sadece Allah deniliyor. O herhangi bir şeyin, hatta kendi izahı imkansız varlığının dahi var olabilmesi için daha önceden olması gerekendir. O arzu ederek varlığını var edendir. Şayet o arzu etmemiş olsaydı Tanrı denilen varlığı mevcut olmayacaktı. Zaten bu bilgide yazılanlar da dahil hiçbir izah onun izahı olamamıştır ve olamayacaktır. Ona kısaca kendi varlığının dahi var olabilmesi için daha önceden mevcut olması gereken değer denilebilir. Şimdi konuyu biraz açalım. Tam manasıyla hatta mutlak yokluk bile denilemeyecek bir yokluk düşünün. Bu yokluğa neden mutlak yokluk dahi denilemeyeceğine gelince, bir şeye yok demek, yok olan bir şeyin varlığını söylemek veya kabul etmek demektir. Ne sebeple olursa olsun tam manasıyla bir yokluğa yokluk demek, onu var halinde kabul etmek demektir. Dipnot: yokluk kavramı olarak dahi olmayan bir yokluk. Kitaba dönüş. Yok olan bir şeyin yok olduğunun dahi bilinmemesi gerekir. Aksi halde bilinen veya tasavvur edilen yokluklar hakikatte varlıklardır. Bir yokluk tasavvur edilmeye başlandığı anda varlık haline gelmeye başlar. İşte bu sebeple insanlar nasıl Tanrı'yı düşünemezlerse bir yokluğu da düşünemezler. Hatta düşünmeye başladıkları anda varlık haline gelen yokluğu düşünmek, Tanrı'yı düşünmekten de zordur. Bir yokluğu düşünülüp tasavvur edilmesine imkan olmayan yokluk olarak ifade etmeye çalışmak bile onu varlık haline getirir. Çünkü insanlar ve diğer bütün varlıklar ancak var olan şeyleri düşünebilir. Bu sebeple de yokluğu düşünmeye başladıkları an, düşünmek istedikleri yokluk otomatik olarak varlık haline geçer. Mutlak kanun üzerindeki ilk kanun, İnsanlar tekamüldeki bütün varlıklar, tekamül ederek mutlak varlık sınırlarını aşmış bulunanlar, en yüksek değerdeki vazifeliler asla tam manasıyla bir yokluğu düşünemezler, tahayyül edemezler.
Yokluğa yokluk demek bile onun varlık haline gelmesi için yeterlidir. Yokluğu düşünmeye başlamak onu düşünebilen bir varlık haline getirir. Şu halde yokluğa düşünülmesine imkan olmayan yokluk dahi deseniz, düşünülmesine imkan olmayan yokluğu varlık haline getirmiş olursunuz. Kanun, düşünülebilen, tasavvur edilebilen, hatta mevcut olmadığı halde tahayyül edilebilen her şeyin düşünüldüğü, tasavvur edildiği, tahayyül edildiği an, varlık haline dönüştüğü andır. Bir şeye var diyebilmek için onun önceden maddi veya manevi mevcut bir karşılığı olması gerekmez. Aslı astarı olmadığı sanılan bir şeyin bir an için tahayyül edilmesi, tasavvur edilmesi, böyle bir şeyin bir an için dahi olsa tasavvur edilen veya tahayyül edilen bir şey olarak var olması sonucunu doğurur. 1. Birçok varlıklar için var olan şeyler birçokları için de yoktur. 2. Hiçbir şekilde ulaşılamayan, hatta yok olduğu dahi düşünülüp tasavvur edilemeyen şeylerse mevcuttur. Yok olduğu dahi düşünülüp tasavvur edilemeyen şeyler demek dahi, o düşünülüp taşınılamayan şeylerin varlık haline gelmesine sebep olmaktadır. İşte Tanrı'nın yoktan varoluşu bu sebeple izah olunamamaktadır. Çünkü böyle bir varoluşu ancak Tanrı bilmekte ve izah olununca da yokluk hassasını kaybetmeyen bir yokluğu ancak o izahı imkansız değer ve imkanlarıyla izah edebilmektedir. Şu halde yok olan bir şeyin izah edildikten sonra da yokluk hassasına malik olabilmesi sadece Tanrı'nın yapabileceği bir şeydir ve onun izahı imkansız değerinin tezahürüdür. Tanrı yokluğu izah edebilen, izah ettiği halde onun yokluk hassasına halel getirmeyen değerdir. İşte Tanrı yokluğu izahla onun yokluk hassasına halel getirmeden evvel onu kendi varlığı haline getirendir. O izahı imkansız değer ve imkanlarıyla yokluğa yokluk hassasını kaybettirmeden ondan her şeyi arzusuna uygun olarak kolayca var edebilendir. Bu nasıl olmuştur? Bunu izah edebilmek için düşünülen bir yokluğun yokluk hassasını kaybetmeden varlık haline nasıl geldiğini idrak etmek icap eder. Bunu ise Tanrı'dan başkasının idrak edebilmesine imkan yoktur. Bu bilgiyi okuyanların düşünceleriyle baş başa kalmaları, yokluğu, yoklukla varlık arasındaki münasebetleri düşünürken de tebliğin menşeini düşünmeleri gerekir.
Bu düşüncelerin yanında tebliğde kaçınılmaz şekilde bulunan madde tesirlerinden mümkün olduğu kadar sıyrılmaya ve tebliğin yine mümkün olduğu kadar menşe değerine yaklaşmaya, bu yolda tetkik etmeye gayret sarf etmesi lazımdır. İşte Tanrı'nın neden izaha imkanı olmadığının izahı budur. Bu sebeple Tanrı'nın en yüksek var edici hassasını da izaha imkan yoktur. O hassa, yokluğun yokluk hassasına halel getirmeden var edebilen, sırf böyle olduğu için kendi kendisini de var eden hassadır. Kendi kendisinin var olmasına sebep olan bu hassanın erişilmez değerinin delili, yokluğa tam manasıyla sahip ve hakim oluşudur. İşte Tanrı'nın kendi kendisini var edişinin amili budur ki, bu değerin ne anlamanıza, ne tasavvur etmenize imkan vardır. Sadece liyakatiniz oranında onda birçok şeyler bulabilir ve hissedebilirsiniz. Kendisini bu şekilde zaten kendisinin olan yokluktan var eden Tanrı, izahı imkansız var etmek kudretiyle var etmek işine devam etti. Bunun için de lüzumlu teşkilatı kurdu. Şimdi bu teşkilattan dünya idrakine uygun olarak bahsedeceğiz. Tanrı, kendi yüksek yoktan var ettiği, yokluğu da ihtiva eden ve ona hakim varlığından tekamüle sevk ederek kendi değeri istikametinde değerlenerek yükselecek varlıkları var etti. Burada kendi değeri istikametinde yükselecek varlıkları demekle çok yüksek bir hakikat ifade edilmektedir. Tanrı'nın yokluk halindeki zatını yokluğun değerine halel getirmeden varlık haline getirmesi, onun bu işi liyakatiyle yapmasının izahıdır. O ise bu imkan ve liyakati kendindeki hassalardan faydalanarak başarmıştır. Şu halde her şeyin üzerindeki yeri işgal eden o yere sanıldığı gibi hazırca oturmamıştır. O erişilmez yüksekliğine erişilmez liyakatiyle ulaşandır. Onun ulaşabilmesine imkan olmayan hiçbir şey tasavvur olunamaz. İşte Tanrı var edeceği sistemi zamanla liyakatiyle o sistemi idrak edecek varlıkları devretmek düşüncesiyle varlığından, daha doğrusu zatındaki yokluktan liyakatleriyle tekamül edecek varlıkları var etti. Fakat bu varlıklar kendi tekamül yollarını kendileri çizecek imkanlara malik değildiler.
Bu sebeple onlara tekamül yolları ve tekamül imkanları sağlayacak ortamları var etmek gerekiyordu. Bunun böyle olmasını Tanrı arzu etti. Kısaca Tanrı, tekamüle sevk edeceği varlıkları severek, liyakatiyle varlığına, değerine halel getirmeden tabi kıldığı yokluktan var etti. Var ederken de yokluktan kendisine mal ettiği değerlerden de onlara liyakatleriyle tekamül ederek faydalanmaları için bahşetti. İşte bu şekilde var olan tekamüldeki varlıklar, Tanrı'nın arzusunun çizdiği tekamül yolunda tekamül ederek, tekrar o yolda şuurla yükselmek için şuursuz olarak manen uzaklaştırıldılar. Tanrı varlığıyla ihata ettiği, kavradığı, sarıp sarmaladığı yokluktan var etmeye devam etti ve tekamül eden varlıkların tekamülleriyle ilgili varlıkları var ederken her varlığa ayrı ayrı hassalar verdi. Bu sebeple tekamülle ilgili her şeyin hudutları yokluğa uzanır. Kainatları ve var olan her şeyi sonsuz bir yokluk denizine serpmiş zerrelere benzetebilirsiniz. Bu zerrelerin her birinin sonsuz bir yokluk içerisinde sonsuza doğru uzanması bütün bu zerreciklerin hepsine sonsuzluk hassası kazandırdı. İşte her bakımdan yoklukla hudutlanan bu kainatlar ve benzeri yaratılmışlar, ayrı ayrı mutlaklık hassasına haiz fakat birbirlerine hiç benzemeyen, böyle oldukları için de hepsine birden mutlak denilemeyen mutlaklar denilen sistemlerle idare olunmaya başladılar. Bizim mutlak varlık gibi bütün mutlak yaratılmışları dünyaya izah etmemize imkan yoktur. Bunun için sadece madde kainatı hakkında söylenmesi icap edenleri söylemekle yetineceğiz. Daha önce yukarıdaki izahata dayanarak Tanrı'ya neden mutlak denilemeyeceğinden bahsedelim. Zaten bu bilgiyi vermemizin bir sebebi de budur. Hassasına halel getirmeden Tanrı'nın kendi kendisini var ettiği zaten kendinden olan yokluğu, izahı imkansız şuur ve liyakati ile kendisine tabi kıldığını evvelce söylemiştik. İşte daima yokluk hassasını muhafaza etmesi gereken, bunun için de izahı daima imkansız olması lüzumlu olan bu yokluğa mutlak demek, onu izahı imkansız bir yokluk halinden varlık haline getirmek demektir. Onu yokluk hassasını halel getirmeden izah etmek ve ondan var etmekse yalnız Allah'ın yapabileceği bir iştir.
Tanrı'ya mutlak denilmesi ise sadece onun izaha muktedir olduğu bütün yaratılmışların menşei olan yokluğu, mutlak yokluk halindeki varlık haline geçirmek demek olur ki buna imkan yoktur. Çünkü o yokluk, Tanrı'nın sayısız mutlakları ürettiği ve üreteceği, daima yokluk hassasını haiz kalacak, izahı, tasavvuru imkansız, hatta düşünülmesine imkan olmayan bir yokluktur. Çünkü her düşünülebilen yokluk hakikatte bir varlıktır. İşte mutlak varlık da zerre kabilinden de olsa hakkında düşünülebilen, fikir yürütülebilen bir varlıktır. İşte size bu tebliğ ile şimdiye kadar açıklanmamış en yüksek hakikatleri hatırlattım. Siz ise bu tebliğe kendi liyakatinizle gereken zemini hazırlayanlarsınız. Tekamül ederek mutlak varlık esaslarının üzerine eriştikten sonra da tekamül ederek yükselebileceğiniz yol, bu tebliğin menşei istikametindedir. O yolda yükselebildiğiniz oranda bu tebliği daha fazla anlayabilirsiniz. Bu tebliğin derinliklerine nüfuz, yükseliş yolu olan ebedi tekamül yoludur. 797. Yardımlar. Manevi değerlerin manevi yardımlar halinde tekamüldeki varlıklar üzerindeki tesirlerinden bahsedeceğiz. Tekamüldeki geri varlıkların ileri olanlardan daha fazla yardım almalarını artının eksiği çekmesine benzetebiliriz. Yardımlara artı denilirse eksi, eksilik değerinin çokluğu kadar yani tekamülde geri kalmış miktarınca yardımı çeker. Buna da sebep az tekamül etmiş varlıkların daha fazla yardıma ihtiyaçları olmasıdır. Varlıklar tekamül ettikçe değerleri artar. Değerlerin artması ise yardımların azalması sonucunu doğurur. Çünkü mutlak tekamül kanununa göre varlıklar değerlendikçe liyakatleriyle baş başa kalırlar. Liyakatleriyle baş başa kalan varlıklarsa ancak yüksek gayelere ulaşmak yolunu tuttukları takdirde yardımlar alabilir. Yardımların daimi olması ancak varlıkların imkanları ile başaramayacakları çok yüksek gayelere ulaşmak yolunda mevcut imkan ve liyakatleriyle yürümeye çalışmaları sonucu mümkündür.
798 Yeni şeyler. Mutlak kanun gereği yeni bir şeyin ortaya çıkması için eskiyi yok etmek, daha doğrusu yok edilmiş göstermek gerekir. Bir insanın ölüp tekrar dünyaya gelmesi ve tekamülüne devam etmesi gibi. İnsanlar ancak eski hayatlarında edindikleri bilgilerden yeni hayatlarında otomatik olarak faydalanır. Dünya realitesine göre bir insanın ölmeden ikinci bir hayata başlayabilmesi imkansızdır. Yepyeni bir fikirse eski bir muhitten doğamaz. Yeni fikirlere yeni muhitler gerekir. Ancak yeni denen fikirlerin eski tecrübelerden hasıl olduğunu veya yeni de eski denilen bilgilerin rol oynadığı göz önünde bulundurulması gerekir. Bunun böyle oluşunu düşününce sizin bulabileceğiniz birçok zaruri sebepleri vardır. Bu noktayı bilhassa göz önünde bulundurunuz. 799 Şuurlu İnanç Öğretisi. Anlatılacaklardaki sisteme dikkat ederseniz, benimsetici sistemin vazifeye tatbiki hakkında tecrübeye dayalı bilgi edinmiş olursunuz. İnsaniyetin yepyeni bir tekamül devresini idrak etmesi gerekiyor. Bu devre her hususta bugüne kadar yaşanan ve aşılan tekamül merhalelerinden farklı, aynı zamanda da değerli bir devredir. Bunun için din devrindeki sistemlerinden başka şekilde çalışması gerekiyor. Çünkü artık bir peygamber gönderilerek gerekenlerin söylenmesi için vasıta edilemezdi. Böyle yapılması öğretilecek sisteme aykırı olurdu. Bu yüksek tekamül devresine giriş hazırlıkları zannettiğiniz gibi yeni ve sizlerle başlamamıştır. Milattan evvel Sokrat'la başlamıştır. Her tekamül merhalesinin beşeriyeti daha yüksek merhalelere hazırladığı da göz önünde bulundurulursa, din devrini de bu devreye hazırlık merhaleleri kabul edebilirsiniz. Fakat Sokrat doğrudan doğruya bu devreye hazırlık tohumlarını serpen ilk vazifeli olmuştur. Sayısız denecek kadar çok vazifelilerin otomatik olarak çalıştırıldıkları bu tekamül devresinde beşeriyet bugünkü vaziyetine erişmiştir. Bedri Ruh Selman da önceleri otomatik, sonradan da şuurlu olarak bu yolda vazife görmüştür. Şu halde şuurlu inancın ilk tohumlarını serpen Sokrat, onu ilk şuurlandıran da Bedri Ruh Selman olmuştur. Fakat bu vazife için dünyaya gelen sadece Bedri Ruh Selman değildi. Bu vazifede gününüze kadar dünyanın tekamülünde çok mühim roller oynayan daha birçok vazifeliler vardır.
Vazife almak liyakatine erişenler ekseri aynı tekamül yerine arka arkaya gönderilir ve aynı yerin tekamülüyle vazifelendirilir. Buna da sebep bir vazifelinin vazife göreceği muhiti tanıması ve oraya dolayısıyla vazifesine kolayca intibak edebilmesidir. Bu şekilde birçok tecrübeli vazifelileri bu son ve en mühim vazifeyi başarmaları için bir arada dünyaya gönderdik. İlk gelen Bedri sadece metotları ihtiva eden eseri yazdı. O eser vakti gelince rolünü oynayacaktır. Fakat o bu son ve en mühim eserini yazmadan evvel eserine hazırlık zeminini hazırlayan bazı eserler de kaleme aldı. 800. Dinden şuurlu inanca geçiş. Dinden şuurlu inanca geçişte insanların kendi kendilerine emanet edilmiş olarak tekamül ettiklerini idrak sadece işin bir safhasıdır. Tam manasıyla şuurlu inanca geçiş düşünüleceği gibi birdenbire olabilecek bir iş değildir. İnsanlar şuurlu inanca ancak din devrinde edindikleri putlardan yavaş yavaş şuurla sıyrılarak geçebilir. Mesela bir insan dininin icap ettirdiği bir şeyi yapmaya devam ederken evvela onu neden yaptığını tahlil etmeye başlar. Şayet ona devamda kendisi için bir fayda buluyorsa terk etmemesi doğru olur. Fakat artık onu yapmakta kendisi için bir fayda bulmuyorsa daha güzelini yapabilmek gayesiyle ondan şuurla ayrılabilir. Şu halde görülüyor ki bir dine körü körüne bağlıyken birdenbire şuurlu inanca geçilmez. Şuurlu inanca geçebilmek için ancak dinlerin tekamülde oynadıkları mühim ve çok faydalı rolü evvela idrak etmiş olmak, sonra da dinin icap ettirdiği şeylerin nedenlerini bulmak ihtiyacını hissetmek ve liyakatle onları bulduktan sonra onlara devamı lüzum olup olmadığını araştırmak veya devam etmek yahut da bırakmak gerekir. İşte şuurlu inanç yolunda yürüyecek bir insanın bunları yapabilmesi şarttır. Bir insan yapmakta devam ettiği bir dini ibadeti şayet şuurlu inanç için lüzumsuz buluyor. Fakat ondan muhtelif sebeplerle birdenbire sıyrılamıyorsa kendisi, kendisini zorlamaması gerekir. Çünkü o er geç lüzumsuz olduğuna emin olduğu, daha doğrusu emin olmaya başladığı şeyi terk edecektir.
Sebebi izah olunmadan terk edilen dini akidelerin yerleri şuurlu inancın gerektirdiği şuurla doldurulamazsa sonuç iyi olmaz. Çünkü put dahi olsa bir şeyi terk etmek için taassup gösterilmesi şuurlu inanca aykırıdır. Birinci cildin sonu.